Herkese merhaba. Bugünkü Kopek Pedia video konumuz Korat kedisi hakkında. Korat kedisi Tayland'a özgü bir kedi. Zaten aynı isimdeki Korat eyaletinde ilk olarak keşfedilmiş bir kedidir. Bunun tarihi, yani ilk olarak fark edilmesi daha öncesi de olabilir ama 1350 yıllarına dayanmakta. Şimdi bu kedi neden önemli bir kedi? Çünkü bu kediyi sevdiğinizde ya da okşadığınızda tüyleri dökülmüyor. Dökülmediği için de özellikle kedi tüyü alerjisine karşı hassas olan kişiler için oldukça uygun bir kedi olduğu söylenebilir. Kedinin rengi sadece tek renktir. Yani kedi ırkları tanımlanırken blue olarak, yani mavi olarak adlandırılan renkte olan kediler. Bu kedilerin ışığı sanki absorbe ediyormuş gibi görünür tüyleri, fakat baktığınızda oldukça parlak kedilerdir renk olarak. Kedinin kafasına baktığınızda kalp şeklindedir. Hani bu sevgililer gününde sağda solda görürsünüz ya kalp ikonları. Kedinin kafası ona benzer, dik kulaklıdır. <clears throat> Baktığınızda zayıf, ağır olmayan bir kedi olarak size bir izlenim vermesine rağmen kaldırdığınızda cidden ağırlığı olan bir kedidir. Bunun nedeni kedinin özellikle omuz bölgelerinde ciddi kas kütlesi vardır. Bu kas kütlesi zaten ağırlığının büyük çoğunluğunu kapsamaktadır. Kedinin karakterine gelince sahibine çok bağlı kedilerden biridir. Sahibiyle çok yakın temas kurmayı sever. Çoğu kedi sarılmasından hoşlanmaz kendine, fakat bu kedide böyle bir şey yoktur. Sahibinin kendisine sarılmasından oldukça hoşlanan bir kedi. Ama şöyle bir özelliği var kedinin. Evde bir kişiye çok daha fazla bağlılık gösterir ve ona çok daha fazla yakınlık duyar. Bunu da birçok hayvan gibi kendisi seçer. Sizin ne yaptığınızla çok alakalı bir durum değildir bu. Bir şekilde sizden empati kurarak hangi evdeki yaşayan kişiyle daha yakın olacağına kendisi karar verir. Kedi çok oyuncudur, sağa sola koşar, oynar ama çocuklara da herhangi bir zararı olmaz. Onlara karşı özellikle toleranslı bir kedidir.
Günümüzde özellikle tüy dökmeme sorunundan dolayı, bu %100 değil tabii ki ama diğer kedilere göre çok daha azdır. Özellikle alerji sorunu yaşayan insanlar tarafından çok fazla sahiplenilmektedir. Kedinin özelliği bu kadar. Bu kedi hakkında sizin de bilgileriniz varsa lütfen bize kanalda yorumlar bölümünde paylaşın. Hem biz hem diğer kullanıcılarımız bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş olurlar. Biz bir topluluk olduğumuz için de Korat kedisi hakkında paylaşacağınız her bilgi bizim ve diğer kullanıcılarımız için oldukça önemlidir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız da seviniriz. Videomuz bu kadar. İyi akşamlar dileriz.